Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bu saate yeni ancak adım atabiliyoruz, mesaj atabiliyoruz. Yani video çekmek için fırsatım oldu. Göztepe galibiyetini düşünüyorum ve Beşiktaş karşılaşması bugün galip gelme ihtimali yüksek görüyorum. O yüzden de bu kuponu sizlere hazırladım. Ben de basacağım <clears throat> elimizden geldiğince. Bastığım rakamları size göstermek istemiyorum çünkü bastığım rakamları gösterdiğim zaman ve özellikle <clears throat> oynadığım zaman bu sefer insanlarda şu psikoloji oluyor. Mesela dün beş bin T L bastığım zaman beş K yazdım. Çünkü bazı insanlar ya soruyor işte güvendiğim bahisler vesaire. Şimdi arkadaşlar çok fazla bunlara girdiğim zaman, bunlara gösterdiğim zaman sizlere şöyle bir algı oluşabiliyor. Nasıl bir algı oluşuyor arkadaşlar? Direkt ya işte bu, bu, bu kadar para verdi, yirmi bin bastı, beş bin bastı, üç bin bastı, beş yüz T L bastı, otuz T L bastı, elli T L. Herkes bütçesine göre oynasın. Ayrıca çok özelden yazan arkadaşlar oluyor. Instagram ya da Telegram grubunun sohbet muhabbetini açacağım. Çok fazla özelden bana yazmak isteyen insanlar oluyor ve özellikle sponsorluk konusunda işte bazı siteler Tuttur olsun, Nesine'nin olsun bana ulaştığını, ulaşmak istediğini duydum mesela arkadaşlar. Bunlarla ilgili de belki bir ya da Misli ile bunlarla bir konuşma muhatabı vesaire olabilir. O yüzden de bir detaylı bir sohbet grubu açmak istiyorum. Çünkü insanlar bana ulaşamıyor. Ulaştığı zaman da rahat bu şeyleri konuşabiliriz. Yani şu, şu saat itibariyle herhangi bir sponsorluğumuz vesairemiz şu grupta yoktur. Ayrıca en çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte yasaklı sitelere girmek. Mesela çok özür dilerim, porno sitesine girip ya da e, Türkiye'de yasak olan futbol, bahis, kumar sitelerine giren insanların karşısına son zamanlarda şöyle bir mesaj atıyorlarmış. <clears throat> Onu da söylemek istedim sizlere. Birincisi işte girdiğiniz zaman, tıkladığınız zaman size hemen bir mesaj geliyormuş. Hem <clears throat> e, Google yoluyla hem de telefonunuza mesaj gelen arkadaşlar da olduğunu söyledi. yüz elli beş yazıp, yüz elli beş değil aslında, yüz elli beş elli beş yazıp başına da I harfi, büyük I harfi koyup işte falanca bilmem ne suç işlediğiniz için ve bu sitelere devamlı alışkanlık yaptığınızı fark ettik. Sizlerin bilgilerini başka bir birimlerle paylaşmamızı istemiyorsanız ya da herhangi bir şekilde bilmem ne sorun yaşamanızı istemiyorsanız dosya vesaire cart curt diye böyle insanları korkutup I B A N numarası paylaşıp ve I B A N numarasının da ismi Abudut'un Guzurut'un herhangi bir şekilde yabancı bir adamın ismini yazıp buraya sekiz bin, dokuz bin, on bin T L gibi rakamlar atmanızı rica ediyorum gibi, rica ediyoruz gibi değil de yani emir tabirine atmanızı iki saatlik bir müddet vererek yani, yani sizleri tehdit ediyorlar arkadaşlar. Böyle kalpazanlara kanmayın. Hiç kimse kimsenin bilgilerini şey yapmaz. E-Devletinize bakın. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşadığınız zaman polis zaten sizi bulur. Eğer çok büyük problem yaşarsanız ya da en kötü size mail yoluyla değil direkt telefonla ya da ne yaparlar?
Size posta yoluyla ulaşırlar. Bir şekilde size ulaşırlar arkadaşlar. Yani böyle saçma sapan tetkikler, işte şu I B A N'a verin hemen şunu iki saatte size işte titreyerek arkadaşlarınıza göndereceğiz. Çevrenize bütün herkese atacağız. Bunu polis hiçbir zaman, adalet ya da polis bunu yapmaz. Böyle insanlara kesinlikle aldırmayın. Korkan insanlar oluyormuş. Bu bir dolandırıcılık yöntemidir. Bilginiz olsun. Elinizden geldiğince benim yaptığım gibi normal sitelerden oynayın. Türkiye'de yasal olan sitelerden oynayın. Yok, ben farklı sitelerden oynuyorum, yurt dışında yaşıyorum vesaire de yaşıyorum dersiniz. Tabii ki siz bilirsiniz. Özellikle sosyal medyada kumarla yaşıyorum, kumarla kalkıyorum, kumarla yaşıyorum. Karılar da kızlar da erkekler de bu işe karıştırdılar. Maalesef ma- maalesef Survivor'ın, MasterChef vesaireler, cartlar, curtlar fenomenleri de kendi işlerini çektiler ve insanları da bir şekilde tuzağa çökmeye çalışıyor. O görmüş olduğunuz insanların birçoğu yakında e, polis tarafından alınır arkadaşlar. Yani bu işler özellikle fenomen olup bu işe giren insanların hiçbiri Türkiye'ye giremez. Girdiği zaman da çok büyük başına ağrılar geleceğini söyleyebiliriz. En büyük ağrıyı sizin başınıza getirebilirler. Çünkü bunlar fenomenler. Fenomenlerin vermiş olduğu linklere girmeyin arkadaşlar. Sizlere tavsiye ediyorum. Bakın, güvendiğiniz insanlara girin. Yani böyle saçma sapan insanları zengin etmeyin. Adamların bu şekilde güvendiği, yok bilmem ne güveniyorum site oynuyorum. Lan daha düne kadar televizyonlardaydınız. Güne kadar insanların evine, adresine, yemeğine, sofrasına kadar oturdunuz. Hepimiz sizleri izledik. Hepimize sizlere değer verdik ama bu şekilde yapmaları insanları kandırıyor ve özellikle dediğim gibi adalet bunların peşinde. Sizlerden rica ederim, böyle insanlara kesinlikle inanmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.